Evet sevgili Afyon Habertürk takipçileri, şu an Afyonkarahisar'dayız. Ee, Afyonkarahisar Taşhan'dayız. Tarihi Taşhan işletmecisi e, sevgili kardeşim İhsan Soysal Bey e, var. Efendim merhabalar. Öncelikle bizler sizleri tanıyoruz ama Afyonkarahisar'da ve bizi izleyen e, Türkiye'nin muhtelif illerindeki vatandaşlarımız için İhsan Soy, Soysal kimdir diye başlasak.
İhsan Soysal e, memleket sevdalısı, emekli bir öğretmen. E, turizme, sanata, kültüre gönül vermiş ve bu e, uğurda çalışan, çabalayan bir insan.
Efendim e, Afyonkarahisar'da e, sanat adına, kültür adına çok güzel e, işlere imza attığınızı bizler biliyoruz.
Ne mutlu.
Yani bu tarihi e, Taşhan'ı yıllardır işletiyorsunuz ve buraya bir e, siz buradaki sistemi oturttunuz. Dışarıdan gelen, e, Afyonkarahisar ili dışından gelen izleyicilerimiz, e, burayı gezmeye gelen insanlar e, buraya nasıl bakıyorlar?
Taşhan, e, evet, bayağı mücadele verdik ama oturttuk. E, artık dışarıdan gelen insanlar veya Afyon'daki halkımız, hemşerilerimiz e, Taşhan'ı bir buluşma yeri olarak görüyorlar. Tur, turiz, evet, turizmin buluşma noktası burası.
Adres olarak evet.
E, devamlı her yıl gelen insanlar var. Eşine dostuna Taşhan'da buluşuruz gibi ifadeler kullanılıyor. Bunu yaşadık. İşte gelin çayı Taşhan'da için, kahveyi Taşhan'da için orada buluşalım gibi ifadeler var. Ayrıca e, Taşhan'ın kendi konseptinden dolayı da oldukça ilgi çekiyor. Neden? E, burası sadece bir kafe değil. altı yüz yıllık, yıllık bir bina, bir yapı ama e, tarihi bir yapı ama e, burada birçok e, iş yerleri var, küçük iş yerleri var. Bu iş yerlerinde e, Afyon'u tanıtan, Afyon'a özgü el sanatları mevcut. Yani insanlar e, burada aradığı her şeyi bulabiliyor. Biz de el sanatlarını, kültürümüzü, sanatımızı yaşatmaya çalışıyoruz.
Sevgili hocam, Afyonkarahisar'da kültür adına, sanat adına çok şeye imzanız, imzayı attınız.
Ne mutlu.
Burada buraya gelen insanlara ilimizi, kültürümüzü, tarihimizi e, mükemmel bir şekilde tanıttığınızı düşünüyorum.
Evet.
Yani Afyonkarahisar'a gelen insanlar çok farklı bir kafada geldiklerini düşünüyorum. Ya Afyonkarahisar'a geldiklerinde, işte Afyonkarahisar'ın tarihi, kültür dokusunu gezdiklerinde e, sizinle paylaşıyorlardır. E,
Evet.
neler düşünüyorlar, neler hissediyorlar?
Yani şöyle anlatayım. Afyon'a nasıl bakıyorlar? Önceden e, bilinen Afyon soğuk bir memleket.
İşte yazı başka, kışı başka, insanı başka. Ama gerçekten öyle değil. Biz memleketimizi seviyoruz. Ben bu konuşmam taraflı bir konuşma da değil. E, Afyon'un binlerce yıllık bir geçmişi var. Lidyalılardan gelen, e, daha sonra Selçuklu'da, Osmanlı'da sancak olmuş bir il. E, birçok olaylara merkez olmuş bir il. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı bir il. E, tarih olarak bir defa Afyon'da tarih var. Bu kesin. E, bunu sadece tanıtımını biz yeterli yapamıyoruz sanki. Onun dışında yeraltı yerüstü zenginlikleri bambaşka. Ee, yani lezzetlerden tutun da mermere kadar termal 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 tesisler, gastronomiye özellikle geleceğim, biraz açarak geleceğim, o yüzden söylemedim.
Gastronomi şehri diyoruz, mermeri biliyoruz, termali. Eyvallah. Buyurun.
Ee, termal tesisleri olan bir il. on iki ay yılın bütün zamanı turizme açık bir il. Hani denize gidersiniz yaz aylarında ama Afyon'a Ocak ayında da gelebilirsiniz. Termal tesislerimiz dolu. İnsanların sağlık bulabileceği, istirahat edebileceği, gezebileceği yerler dolu. Çarşıya çıkıyorsunuz, geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. İstanbul ve Bursa'dan sonra en çok türbenin, e, İslami eserlerin bulunduğu bir il. E, Ahmet Şemsettin Karahisari'miz var hat üzerine. E, bunlara giremiyorum. Yani çok konular var, giremiyorum. Bir de biraz önce bahsettiğiniz gibi gastronomi olayı var. Afyon'un e, lezzetleri gerçekten kayda değer lezzetler. E, her köşesinde ayrı bir lezzet bulabiliyorsunuz. Bu konuyla da ilgili önümüzdeki günlerde inşallah çalışmalarımız olacak. E, Afyon'u bütün dünyaya tanıtmaya gayretliyiz, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ekonomik olarak bir beklentimiz yok. Bizim sadece gelecek nesillere aktarabileceğimiz güzel tarihi, turistik e, bir şehir bırakmak amacımız. Başka bir şey değil.
Kesinlikle ben e, şunu söyleyebilirim. E, yıllardır sizi e, eğitim camiasından tanıyan, bilen ve Afyon, Afyonkarahisar'ımıza sunduğunuz katkıları bilen bir insan olarak e, şunu, şunu da sormak istiyorum. Yani dışarıdan Afyon'a gelen insan, yani ta, tarihi Taşhan'ı biliyor. Lakin Taşhan'a nasıl ulaşacağını bilmiyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani Afyonkarahisar'ımıza gelen, Taşhan'a gelmek isteyen vatandaş e, size nasıl ulaşır? Nasıl ulaşmalı?
Ha, teknoloji bir defa gelişti. Yani bu konuda çok bir sorun yok. Navigasyonu açıp yazan insan ulaşabiliyor. Ama özellikle e, Taşhan'ı arayan, görmek isteyen insanlar bize, telefonum her yerde var. Herkese cevaplamaya çalışıyorum. E, tarif ediyoruz. Özellikle Taşhan'ın bulunduğu konum dolayısıyla mesela Tarihi Bedesten Çarşısı var. Arkamızda Hat Müzesi var. Demirciler işi, Keçeciler işi, Afyon'un geleneksel el sanatlarının olduğu bir bölüm. E, tarif ediyoruz, geliyorlar.
Hocam son olarak şunu söyleyeyim. E, şimdi buranın e, tarihi Taşhan'ın üzerinde Onlarca dükkan var.
Evet.
Bunlar e, neyle iştigaller? Ne alır ne satarlar? Ne tür e, hizmet verirler?
Bizim evet avantajımız o. Şimdi e, biz dükkanlar açılırken şuna dikkat ediyoruz. Her sektörden birini almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla insanlar buraya girdiklerinde her iş yerine girip çıkmak istiyorlar. Çünkü çok değişik şeyler buluyorlar. Ee, el sanatları ön planda. Unutulmaya yüz tutmuş el sanatları ön planda. Mesela burası bin altı yüz yılında Hoca Üveys adında bir zat-ı muhterem öncülüğünde Yemenici çarşısı olarak yapılmış. Burası konaklama hanı değil. Yani burada atlar bağlanıp, arabalar bağlanıp üstlerde yatılama değil. Burası tamamen bir arasta olarak yapılmış. Ee, biz de onu yaşatmaya çalışıyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını toplamaya çalışıyoruz. Afyon'un e, değişik el sanatlarıyla ilgili örneklerini burada insanlara sunmaya çalışıyoruz. Bütün dolaştığınız her iş yeri ayrı bir sektör. E, dolayısıyla hoşça alışveriş yapılabilecek, vakit geçirilebilecek bir yer. Çayımız, kahvemiz zaten malumunuz. Bir yudum alın isterseniz tadına bakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, hocam şunu da sormadan geçemeyeceğim. Yani e, son olarak dedim ama yani burada size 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 e, soracağım sorular gerçekten bitecek gibi falan değil.
Yok son olmasın, sohbet çok güzel gidiyor aslında.
Siz e, bir de e, burada e, ay, her ayın muayyen günleri işte e, çeşitli etkinlikler yapıyorsunuz.
Evet.
İşte klasik e, müzik festivalinde burada konserler veriliyor.
Evet.
Efendim nasıl? Buna benzer ne tür etkinlikler yapılıyor hocam?
Burada etkinliklerimiz bitmez. Taşhan e, hem tarihi dokusuyla hem de e, ziyaret eden insanlar sayesinde e, etkinliği isteyen bir yer. Antika müzayedeleri yapıyoruz. Yani çok nadir yapıyoruz ama e, insanları antika kültürüne e, çekebilmek amacıyla elimizden gelen desteği veriyoruz, yapıyoruz. Onun haricinde onun haricinde e, buradaki el sanatları
Evet.
ile uğraşan arkadaşlarımız zaman zaman atölye çalışmaları yapıyor. Mesela yukarıda e, bir Yemeni dükkanı var. Deri, atölye, deri atölyesi var.
Evet, evet. Harika ürünleri var.
Hayır, dünya çapında bence.
Evet.
Dünya çapında. Mesela karşıda Hattat Cafer abimiz var. Hat ve Ebru üzerine çalışmalar yapıyor. İşte iğne oyası var, ne bileyim birçok e, Afyon'la ilgili el sanatları var. Bunlarla ilgili atölye çalışmaları yapıyoruz zaman zaman. Konserler, canlı müzikler, fasıllar, e, sıra geceleri, aklınıza ne gelirse bu tür şeylerle süslemeye çalışıyoruz. Geçenlerde tiyatro festivalinde bu meydanda oyun oynandı. Bir eser sergilendi. Muhteşemdi, ilgi muhteşem. İnsanlar zaten bu tür şeylere aç.
Her zaman e, etkinlik var mı diye bizi e, soruyorlar, arıyorlar.
Ve alıştı insanlar. Sayın Hocam şimdi şunu da e, sö- söyleyeyim. Yani iyi şeyler yapıldığında insanlar bunun arkasını arıyor. Ya işte biz de az önceki sohbetimizde kaç kişinin aradığını işte e, yakınlarda ne tür etkinlik var dediğini e, biliyorum.
Evet. Evet.
Ya burada güzel şeyler oluyor. Afyonkarahisar malumunuz.
Evet.
Söyledik dedik, e, mermerin, termalin, e, zaferin başkenti dedik.
Evet.
Önümüzdeki günlerde işte Ağustos ayı bizim full dolu geçen, e, tarihimize imza atan Kocatepe'de başlayan, İzmir'e kadar düşmanı e, yok ettiğimiz, denize döktüğümüz zafer haftamız var.
Tabii ki. Zafer haftamız var, evet.
E, efendime söyleyeyim, e, buraya gelen insanlara son olarak neler söylemek istersiniz sevgili hocam? E, bunu da sorayım ve programımızı yavaş yavaş kapatalım istiyorum.
Biz canı gönülden her gelen, kapıdan her gelen kişiyi Afyon'umuzun misafiri olarak kabul ediyoruz. Ve ona göre ağırlamaya çalışıyoruz. Etkinliklerimiz sürekli devam ediyor. Şimdi yaz aylarında biraz canlı müzik olayını yavaşlattık.
Ha.
Ee, ama Eylül'de yine başlayacağız. Düşünün şimdi insanlar evinde bunalmış, ailesiyle geliyor, iki çay içiyor, fasıl dinleyip gidiyor.
Ha bir de bu burası serin, aşırı serin.
Evet, evet, evet.
Yani bu dışarıda yanıyor insanlar ve burası e, Taşhan olması sebebiyle de e, ya mutlaka olacak hocam.
Evet. Eksiklerimiz çok, eksiklerimiz çok. Zamanla onları da gidereceğiz inşallah.
Mutlaka eksiklerimiz olacak. Hiçbirimiz mükemmel değiliz.
Ee, sadece, evet, sadece sahiplenilmesi gerekiyor.
Yaptığımız işte.
Bu memleket bizim, Taşhan bizim.
Evet.
Ee, turizm artık yüzyılın sektörü.
Evet.
Bu konuyla ilgili e, benim sıkıntı çektiğim konular da var tabii. İnsanlara gülümseyin diyoruz. Yani Afyon'a gelen bir insan Taşhan'a gelip gelmemesi önemli değil. Uzun çarşıdan girdiği zaman, Utku Anıtı'nın orada poz verdiği zaman, ne bileyim değişik lezzetlerle karşılaştığı zaman ben güler yüzlü bir Afyon'la karşılarına çıkalım. Ee, gelen insanlar Afyon'da güzel anılarla yaşasın ve Afyon'dan öyle ayrılsın istiyoruz. Tek derdimiz bu.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok keyifli, güzel, kısa da olsa bir sohbet gerçekleştirdik.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Ee, çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Siz de güzel işler yapıyorsunuz.
Estağfurullah. Sağ olun hocam.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Afyon Habertürk takipçileri, bugün Afyonkarahisar'da Taşhan'daydık. Taşhan'ın e, üstadıyla beraberdik.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Burada e, tabii buyurun lütfen hocam.
Şimdi masaya getirdiniz, şu halıyı serdiniz.
Evet.
Ee, bizim evet, Afyon'un bayat kilimleri meşhur.
Dekor olsun diye getirdik.
Ama şu halı e, Balıkesir Sındırgı bölgesine ait Yağcı Bedir halısı. Ve şu anda Hereke değerinde bir halı. E, Bununla ilgili bizim koleksiyonumuz da var. Ee, Anadolu'nun çeşitli motifleri işlenmiş. Yani sadece Afyon demiyorum. Ülkemiz bu konuda bir cennet. Öyle değerler var ki aklınız hayaliniz almaz. Memleketimize ben biraz önceki cümlemi genel anlamda e, toparlayayım. Taşhan'a sahip çıkalım. Afyon'a sahip çıkalım ama ülkemize de sahip çıkalım. Yurdumuza, Anadolu'muza da sahip çıkalım.
Vallahi hocam size, e, siz de çok iyi biliyorsunuz. Sohbet bitmeyecek. E, madem bitmeyecek devam ediyoruz.
Evet. Tamam. <laughs>
E, işte mesela siz de yurt dışına defalarca çıkıp geldiniz. Ben bir işimle ilgili bir yurt dışına veya il dışına bıraktım yurt dışını, il dışına üç gün çıktığım zaman dördüncü gün bu memleketi özlüyorum. Havasını özlüyorum, suyunu özlüyorum. Kadim şehir Afyonkarahisar'ımı özlüyorum. Yani e, buradan bizi izleyen insanlara şunu net söylüyorum. Afyonkarahisar'a mutlaka gelin, tarihini, kültürünü mutlaka görün diyorum. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık diyorum. Efendim e, bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ederim.
Afyonkarahisar'ın güzelliklerini sizlere aktarmaya, izletmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, esen kalın.